Öf ya. Ay, bu kadar geç kalan bir insan değilim. Aslında yedi buçukta geliyordum. Şimdi ta neye dönmüşüm. Tam da dersim matematik çarpma bölme işlemini çalışıyordum. Orada geç kalmışım ya. Öf. Daha doğrusu hiç kimse yok. Her neyse. Allah, nereye oturacağım ben? Ne yapıyorsunuz siz? Vallahi ne yapalım ya? Allah Allah. Ya, Allah Allah. Ne yapacağız, başka bir şey yapmayacağız. Allah Allah, neyse. Allah Allah, sen Allah Allah deyip gülmesene seni. Sana ne Helin? Allah Allah. İlla sana mı sormak lazım? Öf ya. Herkes şu anda boş mu kalıyor? Of Helin ya. Sorduğun soruya bak. Evet, herkes şu an boş kalıyor. Öğretmen hoca bize diyor ki ben geldiğimde kitaplar açık olunacak diyor. Olacak. Ben gelmeyeceksem açılmayacaktır diyor. Okulların ilk günlerinde mesaj yazmıştı ya. Allah Allah. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Tembel olduğun zaten belli. Birbirlerine bakmaktan ne anlıyorsun acaba sen? Bir şey anlamıyorum. Şşt, hala bir şey anlamıyorum. O zaman bakma bana bir daha. Evet tamam, böyle durabilirsin. Bakmadan insan bakmadan duruyor. Görmüyor musun çevrendeki insanları? Onlar boş oturuyor, anlamıyor musun? Aslında şu erkekle kızlıya bak. Aşağı şu üç sıralar çok akıllı duruyor. Şu sondakiler. Onlar hiç birbirlerine baktıkları yok. Sadece biz birbirlerimize bakıyoruz saf saf. Ey ben gideyim en iyisi. Ya daha bekleseydiniz iki dakika boyunca. Hayır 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 hayır, ben geç kalıyorum da. Allah, kahvemi daha bitirmemiştim ya. Hele hele. Kitaplar açılsın, derse geçelim. Evet. Bunlar çarpımı bölme işlerini çalıştınız mı? Evet, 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 evet. Allah, ben çok çalıştım. Ya sessiz olun çocuklar ya. Allah Allah, böyle çarpma işlemiyle ilgili sınav çözüyorsunuz. Hala bir insan konuşuyor aranızda. Allah Allah. Arkadaşlarım ya. Konuşmayın sakın.
Yapmak istemiyorum gerçekten çünkü siz sınavda olduğunuz için sınav sorular çiziyorsunuz ya. Beslenme çantanızı aranıza koyun. Beslenme çantalarınızı koyun, birbirlerine bakmasın. Bu sınıf herkes bir önceden bakıyordu. Yani bir sınıfta sınav çözüyorduk en kolay. Herkes birbirlerine bakarak yapıyordu. Benim sizin, ben o zaman size bir şey demiyordum çünkü siz daha o zaman küçüktünüz. Şimdi artık kızabilirim, bir şeyler yapabilirim. Çünkü artık siz büyüdünüz. O da her şey bir sınıfta olmuştu. Şimdi artık koskoca beşinci sınıflar oldunuz. Şimdi hiç kimseye bakmayın. Tek sırada oturanlar beslenme çantasını koymasınlar. Tek sırada öğretmenim. Ne sırası ya Allah Allah. Yani burada bir arkadaşın oturuyorsa, şurada bir kişi arkadaşlarınla oturuyorsa beslenme çantanı takma. İkiniz koymayacaksınız. Çünkü sizin sıralarınızda bir, iki, bir, iki, üç sıra dahi üç sıra oturmamış. O üç sıra oturmuşsa beslenme çantanızı kapatmanız gerekiyor. Tamam hocam. Hocam bakmayacağım. Aa, aa, çok ayıp bir kelime söyledin. Hocam bakmayın olur mu? O zaman bakmazsam siz atarım seni, seni sınıftan şuraya aşağı atarım. Sonra sen de deliler deliler neyse. Sen de öbür sınıflara çıkar gidersin işte. Allah Allah. Benim bir sinirimi bozma. Artık ayıp ayıp kelimeler söylemeye başlıyorsun. Önceden ayıp kelimeler söylediğini biliyorum ama o zaman daha bilmiyordun. Ondan dolayı sana kızmıyordum. Şimdi iyice sinirimi bozma. Sana şu anda kızmadım hiç. Evet, eğer bir daha duyarsam kızarım, tamam mı? Allah Allah. Tamam hocam. Tamam tamam, sessiz ol, sessiz ol. Hocam demek yok. Hocam demek yok. Daha sonra için hocam demek de yok. Sadece orada bas sıramızın altına koyup çiçek olup bekleyeceğiz çocuklar. Bitirdin mi? He? Bitirdin mi çocuğu? Alayım malzemelerinizi. Hadi bakalım. Beslenme çantayı koyabilir misin tatlım? Sen bana bakma diye. Ay ben bu arada öğretmenim bakmayın. Ay bakmayın diyorum ya. Sen de ayıp kelime söyledin şu an. Sen, ayıp.
Bileni hemen çok kızarım atmam da. Öğretmenim neden çantamı taktınız? Sizin çantanız be. Ya tatlım bu çantayı atar mısın hiç sınıfta? Burada ko dursun işte, Allah Allah. Çok atma çantaları. Kaç tane kalmış lan? Ya hocam ya. Hadi bakalım. Herkesi bitti değil mi? Çocuğum en son kaldı. Nasıl başka sınava geçirken en son seninki kaldı. İlk defa görüyorum herkesten önce bitiriyorum. Şimdi sana da oluyor. Çok üzüldüm. Neyse sekizi daha sonra yaparım ya. Üf, ben size puanı zaten biliyorum. Çarp atıyorum hepsine. Burası tam çarp. Burası doğru oluyor. Ben biliyorum hepsini. Helal. elli dokuz puana, elli puan al. elli puan aldım. Ya bir... Hayır. Olur be hocam. Tatlım. Hadi sene değişir. Hadi değiş. Başka sınava geçiyoruz şimdi bölme. Allah. Hadi çocuklar bölme sınavını da bitirin. Ee, bitirince de sıranıza koyacaksınız. Tamam mı? Çiçek olacaksınız. Ben de kimi bitirdiğini anlarım. Tamam öğret. Öğretmenim mi? Hocam. Hocam dersim ya. Hadi. Ha. Olamaz. Çok korkuyorum. Ne oldu? Deprem oluyor. Çocuklar deprem oluyor. Deprem oluyor ya. Dur. Ben kahveyi ben de yemeye neyse. Ay birden deprem olmaya o kadar çok deprem oluyor ki anlatamam. Ay kahvem de dökülmüş. Ay kahve de döküldü. Ne olacak şimdi? Ee. Çocuklar ne oldu? Her şey deprem oldu. Her yer deprem oldu. Düşmeyin sana. Çanta da döküldü değil mi? Çay döküldü diyorum. Ay çantalar ne oluyor ya? Of çocuklar. Tamam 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 tamam. Gidebilirsiniz. Kaçın abi. Kaçın kaçın. Aa, deprem oluyor. Anneciğim. Evet anneciğim anneciğim anneciğim.
Kahvem döküldü, ne olacak şimdi, tam bu yarım yudum içiyordum. Bir arada hiç kahvem kalmadı ya. Minicik kaldı. Bitmiş gibi ya, Allah Allah. Şimdi nasıl kahve dolduracağım ben? Allah Allah. Ay! Çok kötü. Çocuğum. Sen ne yaptın? Neden karalıyorsun peki oraları? Hocam defterim düştü de nerede olduğunu bilmiyorum. Ondan dolayı karalıyorum. Bir çantana bakalım. Aa, çantada da yok. Bir tane başka yerlere mi koydu yoksa? Yo, hiçbir yere koymamışsın. O zaman senin defterin nerede olabilir? Sen altına mı koydun acaba bütün kitaplarını? Yo, senin altına da koymamışsın. Sen nereye koydun ya? Allah Allah. Nereye koydun diyorum sana ya. Üf ya. Üf ya. Hala hala ben aslında bunun camını açmıştım. Oradan ışık gitmiş olabilir mi? Deprem oluyor çünkü. Yürüyemiyorum yani. Ya of anne. Heh, tamam sen. Aa, sende bir şeyler oldu. Öğretmenim benim oyunum da olmuyor. Ben başka oyunu oynuyorum, kayıp gidiyor. Öf hadi kaybedeceğim. Allah Allah hadi kaybedeceğim hadi. Ya kaybettim işte, sonuncu oldum. Öf ya Allah Allah, bir tane daha şey tablet alacak bana. Laptop gibi bir şey. iPad alacak. Kaç tane iPad'in var ki senin? Sekiz. Oo tamam tamam tamam. O kadar çok iPad yeter ya. Allah Allah. Bu sonuncu iPad'in miydi? Hayır öğretmenim, bu hinci iPad'im diye oynuyorum. Annem bunu koymuştu da. Tamam. Çok deprem oluyor. Çok korkuyorum ben. Ben de çok korkuyorum. Tamam çocuklar korkmayın. Sakın korkmayın, tamam mı? Hayır korkuyorum. Her şey sallanıyor, gördünüz mü? Aa! Deprem oluyor çocuklar. Acaba ben ailelerinizi, velilerinizi arasam iyi olacak değil mi ya? Öf, artık siz burada kalacaksınız değil mi? Kalmayacaksınız yani. Depremde her şey yol şey dökülebiliyor. Yani. Dökülebilir, dökülebilir. Ya çanta neden yıkılmıyor senin? Siz doğru yerlere astığınız için mi dökülmüyor? Ay dökülmüyor diyorum. Şey yapmıyor. Düşmüyor ya Allah Allah. Ben o öbür sınıfta kahvemi döktüm. Çok kötü deprem başladı. Ondan dolayı kahvemi döktüm. Öğretmenim ya. Of, çok yapmadınız. Çok ayıp yaptınız. Ama benim suçum yok. Depremler oldu ya. Deprem. Deprem oldu. Sonra bak şu arada. Bak ben herkes sınavları koyayım.
Biraz daha iyi gidiyoruz. Sonra da e, bir tane kahvemi içerken böyle döküldü çocuklar çapraz. Maalesef böyle bir küçük döküldü yani. Az kalmıştı şeyim. Kahvem az kalmıştı ama e, içemedim bir türlü. Depremden dolayı çocuklar. Gitmek istiyorum. Tamam çocuklar az kaldı. Sakın korkmayın. yedi dakika altı dakika kaldı. Bir de bir daha sonra gideceksiniz, tamam mı? Sakın hiç korkmayın. Hadi gitmek istiyorum. Deprem daha çok başlamadan aile velilerini arayacağım artık. Mesaj göndereyim artık bütün velilere. Siz sakın yani böyle yapmayın. Ben biraz şey ailelere, velilere şey göndereceğim. Göndermesem mi? Yaptınız mı? Sadece hadi bakalım İngilizce birinci kalan sayfalarını yaptınız mı? Birinci sayfaları kadar. Tamam çocuklar çıkabilirsiniz. Allah Allah, her yer deprem. Hadi çocuklar çıkın. Gideyim ben bir şekilde acaba. Deprem yok mu acaba? Ya çocuklar deprem oluyor. Bul, gördünüz mü? Buldunuz mu diyorum. Ay ya döküldü. Tamam çocuklar, tamam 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 tamam. Tamam çocuklar bitecek ders. on iki otuzda ders bitmiş oluyor çocuklar. Ağlamayın ağlamayın ağlamayın. Çocuklar tamam ağlamayın, tamam tamam. Kesin sesinizi önce işte dur. Ders çözüyoruz şurada bir şey açıyoruz. Of, ben de giz, benden gizli çıkarma çocuğum sen. Anlamıyor musun? Sana hiçbir şey demiyorum üzüntüden. Allah Allah, herkes istediğini yapsın, Allah Allah. Çapraz şekilde kahvem döküldü. Bu kahveyi ta şey Sema Hanım doldurmuştu. Çok güzel kahveler yapıyor Sema Hanım ya. Ha, bekleyemeyeceğiz biz. Evet. Tamam bitecek çocuklar, tamam ders bitecek, sakın ağlamayın, üzülmeyin.